Efendim Gamers Kral Oyun'a eFootball 25'e hoş geldiniz. Ben Mehmet. Bugün sizlerle bir kulüp maçı yapacağız. Hatta şöyle söyleyeyim. Fenerbahçe ile milli takım, yani Avrupa takımlarından bir milli takım seçeceğiz. Fenerbahçe ile Fransa oynayacak. Bakalım Fenerbahçe Fransa karşısında ne yapacak? Keyifli seyirler diliyorum. Söz spikerlerde.
Her anlamda içleri ısıtan cinsten bir maç için bu mükemmel günde aramıza hoş geldiniz.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Hava güneşli. Bu güneşli günde uzun bir süredir büyük heyecanla beklenen bu maça nihayet tanıklık edeceğiz. Muhteşem bir manzara. Tertemiz sahayı izleyen taraftarlar havanın tadını çıkarıyor. Yüzlerdeki tebessümlerin iyiye işaret olduğunu düşünüyoruz. Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de, hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor. Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor. Hep birlikte bekliyoruz. Tribünler dolmuş durumda.
Gösteri maçı
Tadic ağları buluyor.
muazzam bir başlangıç.
Fenerbahçe Fransa karşısında 1-0 önde.
Rakibi şok etti. Kontrolü almak diye buna denir işte.
Tadic.
Bu iş böyle yapılır. Fransa oyuncularının bu tip bir baskıya karşı iyi bir çözüm üretmesi lazımdı. Resmen ateşle oynadılar.
Fransa şimdiden geriye düştü. Ne yapacaklar bakalım? Griezmann. Mbappe. Evet, baskıyı kafalarına koymuşlar. Kunde ileriye oynuyor. Alçaktan sürat güzel vurdu. Ve yardımcı hakem offside diyor.
Mbappe. Oğuz Aydın. Tadic topu geri almayı başarıyor. Diğer kanada bakıyor. Thuram. Mbappe. Faul gibi görünüyor. Evet, karar da geldi. Kunde. Sert bir çekişme. Griezmann faulü almayı başarıyor. Dzeko. Ve pasa müdahale geldi. Sanırım iletişim kopukluğu yaşandı. Fenerbahçe maça iyi bir başlangıç yaptı. Fazlası için de zemin hazırlamış oldu.
Gerçekten muazzam bir başlangıç. Hedeflerinin zafer olduğunu açık bir şekilde gösterdiler.
Amrabat. Evet, erken gelen bir gol. Maçta 1-0'lık skor var. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. İşte şut! Sanırım offside. Evet, offside. Thuram. Sağlam bir baskı. Adam eksikleri yok. Topu alıyor. Oğuz Aydın. Koşan arkadaşına doğru. Mert Müldür. Yükseklere çıkıyor. Evet, aradığını bulamadı. Camavinga. Thuram. Amrabat. Dzeko. Oğuz Aydın. Tadic. Sorunsuz uzaklaştırdı.
Tadic. Güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz. Camavinga. Mbappe. Griezmann. Oyunu iyi açtı. Yakalayabilecek mi? Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Tadic. Şut çekiyor.
İleri görüşlülük diye buna derim işte. Mükemmel pozisyon aldı. Çok iyi.
Kostic. Taça çıkıyor. Kostic. Amrabat. Ve müdahale geldi. Sola doğru bir top. Şimdi kontratak zamanı. Fred. Ve mesafeyi ayarlayamıyor. Oğuz Aydın. Kostic. Ve top dışarıda. Güzel müdahale. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Kafa denedi. İyi denedi. Sağ kanada oynadı. Pasın hızını ayarlayamadı. Tadic golünü attı. Devamını arıyor. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi.
Az farkla da olsa devreye önde girmek her takımı mutlu eder.
Thuram. Oğuz Aydın.
Fenerbahçe orta sahada top çevirme konusunda ciddi sıkıntılar yaşıyor. Akışkan ve ısrarlı bir futbol oynamakta zorlanıyorlar.
Griezmann. Devre arasına son 5 dakika. Mbappe pasını verdi ve kendini yerde buluyor. Yerde kalıyor. Karar faul. Ve hakem sarı kart gösteriyor.
Evet, hedef belli mi? Elindeki seçenekleri değerlendiriyor. Offside'e yakalandı. Yine inatçı bir savunmayla karşı karşıyalar. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Kostic. Amrabat. Fred.
Two added minutes has been indicated.
Sağ oynuyor. Camavinga. Tadic. Olmadı. Topu kaptırıyor. Fırsatı değerlendirebilecekler mi? İlerleyecek bir yol buldu. Turam. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Sergiledikleri istikrarlı oyunla maçta ihtiyaçları olan golü bulmayı başardılar.
Everyone, please welcome our players.
İki taraf da yüksek efor sarf etti ama yalnızca biri golü bulabildi. İlk yarı sonunda skor 1-0.
Şüphe yok ki taraftarlar da oyuncular da bu skordan oldukça memnun. Ancak önemli olan bu skoru koruyabilmek. Bunu başarabilecekler mi? İzleyip göreceğiz.
Fenerbahçe ilk yarının kazanan takımı olarak soyunma odasına bir farklı üstünlükle gitti. İkinci 45 dakikaya girmiş bulunuyoruz. Şu ana kadar maçın kaderini belirleyen şey atılan gol oldu. Griezmann, Hernandez, Griezmann, Kunde. Enfes bir dokunuş. Başarabilir mi? Çok önemli bir müdahale. Hala geçit yok. Kararlı bir savunma söz konusu. Dembele. Thuram. Güzel mücadele etti. Amrabat. Diğer kanada oynamayı tercih etti. Topu içeri yolladı. İki takım arasında yalnızca tek fark var. Güzel bir fiziksel mücadele. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Topu aceleyle uzaklaştırıyor. Sağa doğru. İşte orta geldi.
Mbappe. Oğuz Aydın. Etkili bir baskı. Topu koparmayı başardı. Mbappe. Griezmann. Tadic. Dzeko.
The attendance for this match was 71,898.
Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı. Mbappe.
Savunma tetikte. Çok güzel bir müdahale.
Oyunu iyi açtı. Dembele. Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama savunma hattında duvara tosladı. Sağ kanada oynadı. İlerlemenin yolunu buldu. Fred. Top hedefini bulamıyor. Ve şut geliyor. Sert bir şut geliyor.
Substitution in progress.
Kullanacakları ikinci korner bu. Güzel uzaklaştırdı. Fransa için kontratak fırsatı. Davetkar bir top. Mbappe. Yakalayabilir. Turan. Korner fırsatı.
Substitution.
Bakıyorum, sanırım bir değişiklik daha var.
Gerçekten oldukça hızlı bir oyuncu. Arkadan yapacağı bindirmelerle oyuna hareket katacaktır. Evet, çok iyi. Böyle işte.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi göreceğiz bakalım.
Ayak koydu. Karşı atak şansı. Tadic. Sağ oynuyor. Güzel bir pas geldi. Kaleyi deniyor. Göz korkutan bir deneme.
Güzel hamle yaptı ama ne yazık ki kaleyi bulamadı.
Fenerbahçe 1-0 üstünlüğü devam ediyor Fransa karşısında 73.
Hernandez. Olise.
dakika.
Dzeko sola yolluyor. Kostic. Şuta çeviriyor. Camavinga. Olise. Barcola. Amrabat. Djiku. 75 dakikayı geride bıraktık.
İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele. Geri ortaya yolladı. Bitirebilir mi?
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Güzel okudu. Barcola vites yükseltiyor. Defansın arkasına. İçeriye orta. Kafa! Oğuz Aydın. Fred. Amrabat. İlginç bir ikili mücadele izliyoruz. Oğuz Aydın. Mert Müldür. Ve top dışarıda. Oyuncu son direktifleri alıyor.
Substitutions taking place.
Değişiklik birazdan gerçekleşecek.
Kendini parçaladı resmen. Taraftarlar da onun bu özverili oyununun farkında ve oldukça minnet.
Şutu gönderdi. Çok yukarıdan.
Evet, durumu anlamak için sağ kenarına bakmak yeterli.
Hernandez. İleriye oynamak istiyor. Kunde ön sezilerini devreye sokuyor. Sağa doğru. Olise. Umut verici bir pozisyon olsa da hücuma devam etmeyi başaramadılar. Daha iyi paslar gördük. Maç süresi bitmek üzere. Fransa isabetli paslar yapmayı başardı. Top boşta. Bakalım hangi takımda kalacak?
Bol bol koşuşturmalı bir kapanış izleyeceğiz gibi görünüyor. Herkes çok ciddi.
Tehlikeli bir pas. Olise. Barcola ayağını uzatıyor. Kostic.
There will be 1 minute added time.
Amrabat. Uzatmaların sonlarına geldik. Taç atışı gelecek.
Fenerbahçe kazanıyor.
Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı.
Fenerbahçe 1, Fransa 0 maç sonucu.
Fenerbahçe kazandı. Attıkları tek gol yetti. Hangi açıdan bakılırsa bakılsın güzel bir galibiyetti. Tadic hem taraftarın övgüsünü hem de maçın adamı olmayı hak etti. Müjdat, geriye dönüp bakarsan neler diyebilirsin?
Eminim daha büyük bir farkla oynamayı isterlerdi ama bazen işler istediğiniz gibi gitmeyebiliyor.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda daha görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Oyunu iyi Kontrol etmekle gelen bir galibiyet diyebiliriz.
Bugün bir değişik bir maç yapmak istedim.
Bunda yanlış hiçbir şey yok tabii.
Fenerbahçe Fransa maçı yapmak
Afraid to tell you that we're expecting
Müjdat, sana da
istedim.
after the
teşekkür ederim.
Bir
Görüşmek üzere.
final whistle.
test ettim takımı.
Ben de teşekkür ederim.
Fenerbahçe kazanmasını biliyor. Fenerbahçe 1, Fransa 0 maç sonucu. Sağ olun izlediğiniz için. Yorumlarınızı, beğeninizi bekliyorum. Değerli dostlarım.